Karanlığın derinliklerine bir yolculuğa hazır mısınız? Bugün sizi, doğanın en gizemli ve tehlikeli köşelerinden biri olan Creswell Crags mağarasına götüreceğiz. Bu hikaye, Gary Makin'in son keşfinin nasıl bir trajediye dönüştüğünü anlatıyor. Dar tüneller, tükenen oksijen ve zamanla yarışan bir hayat, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İngiltere'nin Yorkshire bölgesinde yaşanan bu olay, mağaracılığın en unutulmaz trajedilerinden biri olarak tarihe geçti. Gary Makin, yirmi beş yaşında genç, tutkulu bir dağcı ve mağaracıydı. Mağaralar onun için bir hobiden çok daha fazlasıydı, adeta bir yaşam biçimiydi. Karanlık tünellerde ilerlemek, yeraltının sırlarını keşfetmek onu büyülüyordu. bin dokuz yüz doksan dokuzun serin bir sonbahar gününde, Gary ve birkaç arkadaşı, İngiltere'nin ünlü Creswell Crags mağarasını keşfetmeye karar verdi. Creswell Crags, sadece doğal güzellikleriyle değil, tarihsel önemiyle de dikkat çekiyordu. Mağarada bulunan fosiller, ilk insanların burada yaşadığını kanıtlıyordu. Ancak bu güzellik, tehlikelerle doluydu. Dar geçitler, ani derinlikler ve öngörülemeyen tüneller, burayı yalnızca deneyimli mağaracılar için uygun kılıyordu. Gary, yılların deneyimine sahipti. Ama ne yazık ki, bu yolculuk onun sonuncusu olacaktı. Gary ve arkadaşları mağaraya adım attıklarında, her şey yolunda görünüyordu. Geniş girişler, etkileyici taş odalar ve sarkıtlarla süslü tavanlar, grubu adeta büyülemişti. Mağaranın büyüsü, onları daha derinlere çekiyordu. Ancak ilerledikçe, tüneller daralmaya başladı. Hava ağırlaştı, karanlık daha yoğun hale geldi. Grup, mağaranın en zorlu bölümlerinden biri olan dar bir geçide ulaştı. Bu geçit, yalnızca en cesur ve deneyimli mağaracıların göze alabileceği bir yerdi. Gary ve arkadaşları, geçidi denemeye karar verdiler. Herkes teker teker geçti, ancak Gary, geçidin tam ortasında bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Vücudu, kayaların arasında sıkıştı. Başta bu durum sıradan bir aksilik gibi göründü. Mağaracılıkta sıkışmalar yaygın olabiliyordu. Ancak Gary'nin hareket edemediği kısa sürede anlaşıldı. Arkadaşları, onu çekip çıkarmaya çalıştı ama her deneme başarısızlıkla sonuçlandı. Dar tünel, adeta Gary'i yutmuştu. Dakikalar saatlere dönüştü. Gary'nin sıkıştığı yer, sadece birkaç santimetrelik bir alandı ama bu küçük alan onun hayatını tehdit ediyordu. Nefes almak giderek zorlaşıyordu. Soğuk taşlar, bedenini sıkıca kavramıştı. Arkadaşları, panik içinde çaresizce çabalarken, Gary'nin durumu kötüleşiyordu. Hızla bir kurtarma ekibi çağrıldı. Ancak mağaranın yapısı, kurtarma çalışmalarını neredeyse imkansız kılıyordu.
Dar tüneller, derin geçitler ve karanlık, ekibin ilerlemesini engelliyordu. Gary'e ulaşmak için ellerinden geleni yaptılar ama her geçen dakika umutlar azalıyordu. Oksijen tükeniyor, zaman daralıyordu. Kurtarma ekibi, Gary'in sıkıştığı noktaya ulaşmayı başardığında, durumun ciddiyeti ortaya çıktı. Tünelin darlığı, herhangi bir hareketi imkansız kılıyordu. Çeşitli araçlar denendi, ancak hiçbiri işe yaramadı. Gary'in bedeni, kayaların arasında adeta bir tutsak gibiydi. Soğuk hava, uzun saatler ve tükenen enerji, onun direncini kırıyordu. kırk sekiz saatlik bir mücadelenin ardından, trajik gerçekle yüzleşildi. Gary Makin, hayata veda etmişti. Ancak bedeni, o dar tünelden çıkarılamadı. Mağara, Gary'i sonsuza dek sakladı. Creswell Crags, bir adamın hayatını yutan bir anıt haline geldi. Gary Makin'in ölümünden sonra, Creswell Crags mağarası tartışmaların odağı oldu. Bu trajedi, mağaracılığın tehlikelerini gözler önüne serdi. Yerel yetkililer, mağarayı sınırlı ziyaretlere açtı ve tehlikeli bölgeler kapatıldı. Gary'in bedeni, o dar geçitte, doğanın derinliklerinde kayboldu. Onu bulmak için yapılan tüm çabalar sonuçsuz kaldı. Gary Makin'in hikayesi, sadece bir mağara keşfinin trajik sonunu değil, doğanın gücü karşısında insanın ne kadar savunmasız olduğunu da anlatıyor. Mağaracılık, cesaret ve tutku gerektirir ama aynı zamanda büyük bir saygı ve dikkat ister. Gary'in anısı, Creswell Crags'ın karanlık tünellerinde yaşamaya devam ediyor. Creswell Crags, bugün hala ziyaretçilerini büyülüyor ama aynı zamanda tehlikeleriyle uyarıyor. Her keşif, daha fazla öngörü ve hazırlık gerektiriyor. Doğa, insana sınırlarını hatırlattığında, bazen geri dönüş mümkün olmuyor. Gary Makin'in mağara ölümü hikayesi burada sona eriyor. Bu trajik olay, doğanın bilinmeyenlerine dair bir hatırlatma. Eğer gerçek ve etkileyici hikayeleri seviyorsanız, daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.